Herkese merhaba arkadaşlar. Bayağı yorulduk çünkü marketten geldik. Akşam yemeği hazırlığına başlayacağız. Başlamadan önce eksiklerimiz vardı. Tabii markete girince yine başka şeyler de görünce eksikler akla geliyor. Canınız başka şeyler istiyor. Onları da alıyorsunuz. Neler yaptık? Niktaş Market'ten alışverişimizi yaptık. Hemen onları göstereyim. Dondurmalar aldık dedim. İlk önce onları göstereyim. Hemen buzluğa koyacağım. Birer tane yeriz. Gerçi çocukların dolapta yine dondurması var. Artık hangisini isterlerse de Özlem'le kendimize karamelli aldık. Bunlar da buzluğa. Yoğurt bitmişti evde. Tava yoğurdu vardı biraz. Bir tane de bundan aldık. Çubuk makarna aldık. 2 paket. Burası da biraz abur cubur olabilir. 2 twist süt burger. Bundan daha önce alındı mı? Gördüm mü inanın bilmiyorum. Derinin canı bundan istedi. Bundan aldık. Çilekli beyaz çikolata. Bu Jenga'dan aldık. 3 tane diye hatırlıyorum da. Ha, buradaymış. 3 tane. Benim favori gofretlerim. 6 adet de bu Petito gofretlerden aldım. 3 adet karamio aldım. Ha, çocuklar bir de bu Nimbo'dan almış. Etininmiş, bilmiyorum. Bunu da ilk kez gördüm. Bunları da dolaba koyalım hemen. Kiraz aldık. Çok güzel görünüyordu. Biz de seviyoruz kirazı. Nektarin aldık. Tam benim istediğim gibi böyle sert sert. Elma gibi sert nektarin ve şeftaliyi seviyorum. Domates aldık. Domatesli bulgur pilavı yapmayı düşünüyoruz. Çünkü yemeğimizin yanına 1 kilo un aldım. Evde az kalmıştı. Şunu unutmuşum. Hemen bunu da buzluğa koyayım. Elma dilim patates aldım. Bugün yapacağımız tavuğun yanına daha önceden tarifini verdiğim tavuk tarifiydi diyeyim. Onun yanına güzel olur dedim. Bunu da fırına veririz. Derin görünce bundan istedi. Çünkü İstanbul'da pek bulamadık bunu. Bir süre vardı. Sonra yok oldu nedense ya da bizim marketlerde olmayabilir. İçi çikolatalı bu şamal olmuş. Fısırdama gelebilir. Derinle Özlem burada oturdular. Bağdaş kurup sohbet ediyorlar. Kola aldık. Çocukların sevdiği içeceklerden aldık. Şöyle karpuz, limon. Yine tabii biz de yaptık şerbetimizden ama yine de bunlardan istiyorlar. Evde bulunsun. Biraz sonra şerbetleri de gösteririm zaten size. Pipet aldık. 20'liymiş. Evde vardı ama o kadar ince ki şurup içerken zorlanıyorduk. Çilekler falan böyle içine giriyor. Blender'ı getirmediğimiz için blender'dan çekemedik. O yüzden biraz geniş uçlu pipet aldık. Bu da inşallah plastik bardaklarımızın kapaklarına girer. Bir de şöyle bu kalıplardan aldık. Top kek falan yaparız çocuklara diye.
Evet, başka yok herhalde. Burası da 180 lira falan tuttu arkadaşlar. Şurubumuzu da şöyle göstereyim. Bunu biraz önce yaptık. Daha öncekinden az kaldı. Hemen çilek aldık, bir daha yaptık. Akşama bunu dolaba koyarız. Şeftalili de yaptık. Onu da göstereyim. Bu da şeftalili. Şöyle yan yana göstereyim. Çok güzel oluyor. Bunlar denemediyseniz deneyin. Özellikle yaz aylarında maden suyuyla, meyveli sodalarla, sütle, hatta çocuklar mesela süt, su, yoğurt seviyorlar. Ben de maden suyuyla içmeyi seviyorum. İçine buz ekliyoruz falan. Mis gibi oluyor yani. Ne oldu? Neye güldün annem?
Anne, Özlem teyzem bana suyu attı. Ondan sonra hiçbir şey yokmuş gibi öldü.
<laughs> Evet, şimdi bunları bir kaldırayım. Sonra bir dinlenelim. Dinlenirken de dondurmamızı yiyelim. <laughs> Ne oldu? Bunlar benim çok dikkatimi dağıtıyor.
Güneş başıma geçti.
Güneş başına geçti. Gerçekten aşırı sıcaktı. Ay, insanoğlu. Hava soğuk soğuk. Yaz gelsin. Havalar ısınır.
Yok yok, şikayetim yok.
Hava soğusun.
Sıcak olsun da evde olalım. Akşamüstü çıkılır. Sorun yok.
Aynen öyle. Aynen. Ama yine de bugün de öyle oldu ama yine de sıcaktı.
Güneşte yürü. Güneşte yürüdü.
Yani.
Evet.
Aynen. Gölge yer yoktu ki çocuğum benim. Evet, o zaman bize afiyet olsun. Bir dondurma keyfi yapalım. Yemek hazırlığına başladık. Bir paket böyle kanat vardı. Onu kullanalım dedik. Ekran buhar olup duruyor. En iyisi böyle anlatayım dedim. Bu haşlandıktan sonra tavukları alacağım. Suyuna da çorba yapacağım. Derinin sevdiği şekilde var ya, arpa şehriyeli, içine garnitür de ekliyorum. Sarımsak rendeleyeceğim. Suyunun sarı olma sebebi biraz da şeyden bu arada, tavuk suyunun. Tuzotun yeşil paketli çeşnisinden koyuyorum. Çok güzel oluyor, tavuk suyunu çok lezzetli yapıyor. Tavuğu da aynı şekilde, biraz da tuz da var. İçinden tavuklarımızı aldım. Çorbamı da güzelce pişirdim. Dediğim gibi içine sarımsak rendeledim. Şöyle garnitür arpa şehriyeden bir çorba yaptım. Çocuklar maydanoz, dereotu falan da sevseler tam şu anda bile ekleyebilirsiniz. Ya da ocağın altını kapatmadan önce de ekleyebilirsiniz. Ama sevmediklerinden eklemedim. Yerken de birazcık da limon sıkıyorum. Mis gibi şifa olsun çocuklarıma. Şurada da cacığı yaptım. Dolaba kaldırdım. Bir tek pilav kaldı. Bir de tavuğu fırına vermesi kaldı. Biraz soluklanalım da dedik, yemek yapmaya devam ederiz. Çocuklar da Atari oynuyor. Size onu bir göstereyim. Hangi Atari'yi aldık? Buraya şunu aldık. İnşallah unutmazsam linkini de eklerim arkadaşlar. Yorumları da çok iyiydi. 620 oyun varmış. Şöyle ciddiyetliğe bakın çocukların.
Kutayın önü tabii ki çilek olmuş dedik. Neyse dursun o. <laughs> Yemekten sonra çıkarırız. Bu oyunun adı ne anneciğim?
Balon fight. Balon fight uçuyoruz.
Bonfire.
Ah. Ah. Ay. Ah. Seni balonları
Anneciğim bu iki kişilik mi? Aynı anda oynayabiliyor musunuz bunu yoksa sırayla oynanan bir şey mi?
Aynen. Hem bir kişilik var hem de iki kişilik.
Aynen. He. Güzel.
Kişilik. Aha. Ana suya düştü. Suya düştü. Evet şu Kutay bu benim. Lacivert olan benim.
Bu atari çok iyi oldu. İnternet zaten diyorum ya sıkıntılı. O yüzden sıkıldıkça burada da vakit geçiriyorlar. Biz de arada oynuyoruz Özlem Hanım'la.
Çeşidi.
Bazen sırayla oynuyoruz. Buraya da güneş bayağı vuruyor. Annem boşu dememiş buranın güneşliğini taksaydınız diye.
Hadi bir tane kaldı. O yüzden
Bu tüllerin boyunu biz yaptırdık. Buraya camları falan silerken perdeciye vermiştik.
İkimizin de balonu kaldı.
Güneşliğini unutmuşum ben.
Aa, sen de
Buranın güneşliğinin de boyu kesilecekmiş. Kesilmediği için de koymadık.
çünkü sen kaybettin.
Yani takmadık. Artık kestirir miyiz ya da kestirmeden mi taksak?
Evet, aferin ona.
Bilemedim. Bura bayağı güneş alıyor zaten belli oluyor. Haşladığım tavukları şöyle salçalı yoğurtlu, tuzlu, bir de patates baharatı vardı. Ondan da ekledim. Güzelce karıştırdım. Tavukları da içine ekleyip tavukları da o şekilde karıştırdım. Her tarafına bulandı. Burada da biraz sıvı yağ ve tuz ekledim. Bu şekilde bunu fırına veriyoruz. Burada da bulgur pilavımız var. Domatesli çorbamızı zaten göstermiştim. Cacık da dolapta. Bugün menü bu şekilde. Menümüzü hazırladık. Soslu tavuğumuz, patates, domatesli bulgur pilavımız, cacık. Turşu getirmeyi unuttum. Karışık turşumuz vardı. Ondan da koyacağım. Fırınımızda bir sıkıntı vardı. Fırını yeni aldık ama yine onda da bir sıkıntı var. Yani tam istediğim gibi pişmedi. Bakalım o sorunu da inşallah çözebileceğiz. Neyse o zaman şimdi bize afiyet olsun. Biz şimdi işlerimizi hallettik. Mutfağı toparladık. Kapının önüne çıkıyoruz. Çocuklar çıkalım dedi. İyi dedik o zaman çıkalım biz de.
Minderleri de alsana abla.
Alayım tamam. Kayısı çayı yaptık. Özlem'le kendimize. Onu içeceğiz. Minderlerimizden de alalım. Sokaktaki çocuklar da dışarıda. İyi yaptın, teşekkür ettim. Oh güzel güzel de esiyor. Nerede gündüzki o sıcaklık değil mi? Çay da bir güzel koktu ki. Kalamaç oynuyorlar şu anda. Hayat nasıl gidiyor Özlem Hanım? Güzel gidiyor. Güzel gidiyor valla. Aşımızı dolmaya gideceğiz. Randevumuzu alalım da gidelim.
Aynen.
Ay.
Aa, ne güzel esiyor be. O sıcak neydi öyle?
Gerçekten. Biz eve geldik. Epey bir oturduk kapıda. Güzel de oldu. Havada aldık. Dün bisküvili pasta yapmıştık. Şöyle Özlem şimdi bunları tabaklara koyuyor. Sen de şimdi yiyecek misin?
Ha, yiyeceğim ben.
Ben de yiyeyim o zaman biraz. Benim de yiyesim geldi bir anda görünce, aslında yoktu da.
Vermiyor. Vermiyor.
Vermiyor mu?
Çok isteksiz söyledi.
Peki. Pastalarımızı koyduk. Bana vermeyecekti ama. Bu ciğeri mi yesin deriz biz. Dayanamayıp da yine yapana öyle deriz bizim buralarda. Şimdi pastamızı da yiyelim. Düt dürüt. Afiyet olsun.
Teşekkür ederiz. Teşekkür ederiz. Sana da.
Teşekkür ederiz. Biz çocukları yatırdık. Şimdi bilmiyorum, Özlem'le sohbet mi ederiz? Bir şeyler izleyebilir miyiz? Onu da bilmiyoruz. Bakacağız artık. İnternet sıkıntılı dedim ya. Videomu sonlandırmadan da şu ara gelen soruyu cevaplamak istiyorum arkadaşlar. Şu an oturduğumuz bu evin köyde olup olmadığını soran var. Burası köy değil arkadaşlar. Niksar ilçesinde oturuyoruz. Ha, köyde de olsa bizim için sorun mu? Hayır değil. Benim annem mesela köylüdür arkadaşlar. Yani şu anda o köy mahalle oldu ama köydü. O kadar güzel anılarımız var ki yani. Köyde de olsa bizim için sorun olmazdı. Ama soranlar olduğu için hani köyde mi diye, köyde değil arkadaşlar. Bunu cevaplamak istedim. Artık videomu burada sonlandırayım. İnşallah hoşunuza giden bir video olmuştur. Sonraki videoda inşallah görüşürüz. Hoşça kalın.